Berat gecemiz mübarek olsun. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, Cenab-ı Hak Şaban ayının on beşinci gecesinde yani Berat gecesinde dünya semasına tecelli eder ve şöyle der. Ela mustagfirun fe agfira leh. Ela musterzikun fe erzukah. Ela mubtela fe huve afiyeh. Yok mu benden bağışlanma dileyen, onu bağışlayayım. Yok mu benden rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Yok mu belalara uğrayan, ona afiyet vereyim. Bu hadisi şerif mucibince Berat gecesine özel yapmamız gereken üç şey var. Birincisi, akşam ezanından sonra ta ki uyuyana kadar Ya Hadi esmasını çekeceğiz. İmsak vaktinden bir müddet önce uyanıp iki rekat teheccüd namazı kılacağız. Bilenler kafirun, ihlas, bilmeyenler bildiklerini okuyarak namazı tamamlayacaklar. Namaz akabinde ellerimizi açıp şöyle dua edeceğiz. Allahümme hdini, Allahümme gfirli, Allahümme rızukni, Allahümme afini. Allah'ım bana hidayet et. Ya Rabbi beni bağışla, Ya Rabbi beni rızıklandır ve bana afiyet ver. Bu vesileyle, bu güzel ameller sayesinde bizler de bu gece beraatını alanlardan olacağız. Biiznillah.